Oynuyor.
Aa, nasıl oynuyorsunuz? Gösterin bakayım bana. Kepçelerini göster bakalım Hamza Ali.
Çete çete.
Ha, kepçen mi o senin?
Çete bu.
Senin kepçen hangisi? O mu? Evet. Bakar mısınız bana? Ne yapıyorsunuz orada?
Oynuyor.
Nasıl oynuyorsunuz? Hamza Ali.
Vay, bakini. Bak.
Hamza Ali ne o?
Upaye bu.
Hamza Ali ne o?
Upaye. Upaye bu. Upaye değil.
Ne o Hamza?
Makine.
Makine mi?
Makine. Makine değil. Upaye.
İtfaiye değil kızım, o makine.
İfade değil. Bak makine bu.
O da makine, bu da makine.
Ne? Dokuz değil.